Hazırlık aşamamızda e, öncelikle rehabilitasyon robotunun çalışma mantığını anlamak, e, literatürdeki benzer olan çalışmalara bakıp bizimkiyle karşılaştırmak ve özellikle hedefimize nasıl ulaşabileceğimiz hakkında detaylı araştırmalar yapmak vardı. Anlayacağınız uzun süre doküman okuyarak ve fikir alışverişi yaparak geçirdik. Hastanın yatağa bağımlı olması durumunda seansların aksaması ve buna bağımlı olarak fizyoterapistlerin iş yükünün artması gibi sorunları çözmek vardı. Projemizdeki en zor kısım aslında e, haberleşmenin birden fazla ve eş zamanlı oluşuydu. Fakat e, bitirebileceğimiz konusunda herhangi bir şüphemiz yoktu. Ama e, dediğim gibi bitirme çalışmamız da oldu aynı zamanda. Finallerimizle belli bir kısmı üst üste geldi ve e, teknik bir sıkıntıyla karşılaştık. Aslında sadece kasadaki iki delik arasındaki mesafenin az oluşuydu bir problem. Fakat o sabahladığımız o gece soğuk terler döktük. Bir ara çekip e, gitmeyi düşünmedim değil. E, en eşsiz yönü bizimki kadar efektif ve eş zamanlı çalışan bir sistemin bulunmaması. E, literatürde bazı eş zamanlı çalışan e, rehabilitasyon robotu kontrolü sağlayan sistemler olsa da bizim sistemimiz kadar efektif bir şekilde hasta e, robot etkileşim, hasta robot uzman etkileşimi yapan farklı bir sistem bulunmamakta. Ve projemiz hem robotik rehabilitasyonu hem telerehabilitasyonu birleştirerek yeni bir rehabilitasyon tipi sağlıyor. Ödül aldığında aslında sonrasında hatırladıklarım neler düşündüğüm değil neler hissettiğim oluyor. Fakat şunu söyleyebilirim, şunu düşünmüştüm. Aklımızda hangi proje olursa olsun bizler ilk adımı atmadığımız sürece biz hiçbir zaman başarılı olamıyoruz. Finansal olarak TÜBİTAK, Cobalt Robotics, Romatem ve Yıldız Teknik Üniversitesi çatısı altındaki prototip atölyesi bize destek oldular. Ayrıca birçok küçük firma bizim için ücretsiz üretim imkanı sundu. Hepsine desteği için çok teşekkür ediyorum.